Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ نَصَرَ اللّٰهُ فِي مَوَاطِنَ كَثِيرَةٍ وَيَوْمَ حُنَيْنٍ İlâ âhiril âyâtil kerîme. Sadakallahul azim. Kıymetli umreciler, kıymetli Müslümanlar, Cirane'deyiz. Peygamber aleyhissalatu vesselamın ve ashab-ı kiramın ihrama giyip, ihrama niyetlenip Kabe-i Muazzama'ya yürüdükleri yerdeyiz. 630 senesi Mekke fethedilmiş. Peygamber aleyhissalatu vesselam Mekke'nin içindeki ve dışındaki putları yıkmış. Hak gelmiş, batıl zail olmuş. Mekke'nin etrafındaki bazı müşrikler, Taif'teki müşrikler, bazı kabilede yaşayan müşrikler buna hazmedememişler. Demişler ki bir araya gelelim, toplanalım. Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği tevhide, İslam'a karşı savaş açalım. 20 bin tane müşrik toplanmış. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunu duymuş, ashab-ı kiramı bir araya getirmiş. 12 bin kadar İslam mücahidi toplanmış, Mekke'den çıkmışlar. Bunun adına Huneyn Seferi deniyor. Evtas Savaşı deniyor, Evtas Gazvesi deniyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve ordusu Huneyn'e geliyorlar. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Hakim'de buyuruyor ki: لَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ فِي مَوَاطِنَ كَثِيرَةٍ وَيَوْمَ حُنَيْنٍ. Allah muhakkak ki hiç kuşkusuz Müslümanlara birçok yerde yardım etmiştir ve bir de Huneyn gününde yardım etmiştir. Müslümanlar o gün büyük bir ihtişamla, büyük bir orduyla Huneyn'e doğru yürürler. Müslümanların bazılarının kalbine gurur gelir. Böyle bir orduyu hiçbir ordu yenemez. Kalplerine gurur gelir. Allah Azze ve Celle Müslümanları orada kalabalıklarıyla imtihan eder. Huneyn gününde Müslümanlar ilk etapta bozguna uğrarlar. Aleyhisselatü Vesselam Huneyn mevzisinde, Huneyn vadisinde yanında ancak 100 kişi kadar kimseyle kalır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam katırının üzerinde gitmeyin bir yere. Enen nebiyyü la kezib, enen nebiyyü la kezib, ene İbn Abdülmuttalib.
Allahümme nazzil, Allahümme nezzil nasrek diye bağırıyor Peygamberimiz, sesini yükseltiyor. Ben Allah'ın peygamberiyim, bunda yalan yok. Ben Allah'ın peygamberiyim, bunda yalan yok. Ben Abdülmuttalib'in oğluyum. Allah'ım yardımını indir diye dua ediyor. Allah Azze ve Celle o gün melekleriyle, o gün Allah melekleriyle Müslümanlara yardım ediyor Huneyn gününde. ثُمَّ أَنْزَلَ اللّٰهُ سَكِينَتَهُ عَلَى رَسُولِهِ وَعَلَى الْمُؤْمِنِينَ. O bozgunun üzerine Allah müminlerin ve Resulünün kalbine sekine indiriyor. Sonra Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki sizin göremediğiniz ordularla sizi teyit ettim, size yardım ettim. O gün Müslümanlar Huneyn'den zaferle dönüyorlar. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh ve onun yanındakiler, mahiyetindekiler Evtas Vadisi'nde Evtas Gazvesi'ne gidiyorlar. Orada da Müslümanlar galip oluyorlar. Onunla beraber Müslümanlar Cirane'ye ganimetleri topluyorlar. Cirane'ye geliyorlar. Cirane bir vadi. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ordusuyla beraber ve Taif kuşatmasından, Huneyn Savaşı'ndan, Evtas Savaşı'ndan elde edilen ganimetlerle beraber buraya geliyorlar. 24 bin tane deve, 40 bin tane davar, 4 bin ukiye gümüş ve birçok esir, vadi alabildiğince ganimet dolu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam burada 13 gün geceliyorlar, konaklıyorlar. Biraz ganimeti geciktiriyorlar. Çünkü Sakif ve Havazin kabilelerinin İslam'a girmesini bekliyorlar. Ve daha sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam onların İslam'a girmesiyle beraber ganimet malını taksim etmeye başlıyor. Bu sırada ganimet malları geciktirilince bazı daha yeni İslam'a girmiş kimseler söylenmeye başlıyorlar. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam neden taksimatı geciktiriyor? Neden bizim malımızı, neden bizim hakkımızı vermiyor diye ileri gidiyorlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam daha yeni İslam'a girmiş. Kalpleri İslam'a tam ısınmamış. Müellefetül kulub denilen, kalpleri İslam'a ısındırılmak istenen yeni Müslümanlara veya Müslüman olmamış müşriklere ganimet malından bol bol veriyor. Onlardan bir tanesi Safvan bin Umeyye. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Safvan yanında bakıyor vadiye. Diyor ey Safvan, beğendin mi vadidekileri? Vadi alabildiğince dolu deve ve içerisinde ganimet malları var. Diyor ki beğendim. O gördüklerin ve vadiyle beraber senindir diyor.
Safvan bin Ümeyye müşrik şaşırıyor. Diyor ki bu nasıl olur? Bunu ancak bir peygamber yapabilir. Bunu ancak bir peygamber verebilir ve orada teslim oluyor. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü diyerek İslam'a giriyor. Ve dönüyor kavmine. Diyor ki ey kavmim Müslüman olun. Ben öyle birinin yanından geliyorum ki vallahi vermekten korkmuyor. Yoksulluktan korkmuyor. Bunu ancak bir peygamber yapabilir. Kavmini teşvik ediyor. Kavmi olduğunca hep beraber geliyorlar. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a teslim oluyorlar. İslam'a giriyorlar. O gün Müslümanların içerisinde de bir takımları var. Mesela Hakim bin Hizam. Diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la beraber yürüyorlar. Bakıyor şöyle vadiye 100 tane deve var. Diyor ki ya Resulallah bunları bana verir misin? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam veriyor. Ya Resulallah bir daha verir misin? Efendimiz bir daha veriyor. Ya Resulallah bir daha verir misin? Efendimiz bir daha verince diyor ki ey hakim, bu mal tatlı ve güzeldir, can çekicidir. Kim bu malı hırs etmeden alırsa, yani dünya malını hırs etmeden alırsa Allah onun malına bereket verir. Kim de bu dünya malına hırs ederse, göz koyarsa, kalbine koyar, hırsla alırsa Allah ondan bereketi kaldırır ve o kimse yiyip içip doymayan kimse gibi olur. Peygamberimiz burada uyarıyor ve diyor ki veren el alan elden hayırlıdır ey hakim. Bunun üzerine diyor ki Allah'a yemin olsun ki seni gönderen Allah'a yemin olsun ki ya Resulallah bir daha ben hiç kimseden bir şey istemeyeceğim. Ve o ilk 100 deveyi alıyor. Sonra hayatının ileriki dönemlerinde Hazreti Ebubekir ona ganimet mallarından veriyor, kabul etmiyor. Hazreti Ömer ikram ediyor, vermiyor, kabul etmiyor. Kabul etmiyor. Ardından hayatının sonuna kadar bu şekilde kimseden bir şey almadan vefat ediyor. Kardeşlerim toparlıyorum. Burada dedik ki Ensardan bazıları dediler ki Resulullah bize niye bir şey vermiyor? İleri gittiler. Peygamberimizi üzdüler. Efendimiz bunu duyunca Ensar'ı dedi ki bir çadıra toplayın, sadece Ensar gelsin. Ensar geldi oraya. Dedi ki ey Ensar, sizin hakkınızda bir şeyler duyuyorum. Ben bazı kalbi yumuşak, kalbi artık İslam'a ısınmamış kimselere mal veriyorum. Kalbi kuvvetli, iman takarrur etmiş Müslümanlara ise ahireti bırakıyorum, onları Allah'a havale ediyorum. Ama duydum ki bu konuda serzenişte bulunuyorsunuz. Ey Ensar, ben sizin içinize geldiğim zaman siz fakirlik içerisindeydiniz. Allah beni sizinle zengin kılmadı mı?
Ben sizin içerinize geldiğim zaman siz sapıklık içerisinde, şirk içerisindeydiniz. Allah benimle sizi hidayete çıkarmadı mı? Ey Ensar, ben sizin içerinize geldiğim zaman kardeş kardeşi katlediyordunuz. Birbirinize düşmanlık ediyordunuz. Benim sebebimle Allah sizin kalplerinize sevgi, muhabbet vermedi mi? Ensar dedi ki vallahi doğru söylüyorsun ya Resulallah. Minnet ve nimet Allah'ındır ve Resulündendir dediler. Ey Ensar, siz eğer bana deseydiniz ki ey Muhammed, kavmin seni memleketinden çıkarttığı zaman biz sana gönül açtık, kapılarımızı açtık. Vallahi ben sizi tasdiklerdim. Kavmin senin canınla tehdit ettiği zaman biz seni canımız pahasına koruduk. Bunu deseydiniz vallahi ben sizi tasdik ederdim. Kimse senin yanında değildi, biz senin yanındaydık deseydiniz ben yine sizi tasdik ederdim. Ama ey Ensar, bugün ben zayıf insanlara para veriyorum, mal veriyorum. Sizin gibi imanı kuvvetli kimselere ahirete bırakıyorum. Bunu yapmanız ne kadar doğru deyince sonra Peygamberimiz şöyle devam etti. Ey Ensar, ben onlara dünyanın mallarını veriyorum. Size ise Allah'ın Resulü ile beraber geri dönmeyi vaat ediyorum. Siz istemez misiniz ki bunlar buradan dünya malıyla dönsünler? Siz buradan evlerinize Allah'ın peygamberiyle dönmeyi istemez misiniz deyince Ensar ağlamaya başladı, gözyaşları dökülmeye başladı. Peygamber Efendimize dediler ki bize Allah ve Resulü yeter. Bize Allah ve Resulü yeter. Biz dünya malını istemiyoruz. Bize Resulullah yeter. Biz Resulullah'la evlerimize dönmeye razıyız. Sahabe-i kiramın gönlünü Peygamberimiz burada aldı ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la beraber döndüler Medine'ye. Buyurdu ki vallahi sizin beraber yanınızda götürdüğünüz şey onların yanında götürdüğü şeylerden daha hayırlıdır. Cemaatimiz öyle de değil mi? Allah ve Resulü ile beraber dönen mi kazanmıştır yoksa dünya malıyla dönen mi kazanmıştır? Şimdi biz de buradan Allah'ın Resulü ile döneceğiz. Şimdi biz de buradan Allah'ın Resulü'nü kalbimize alarak, gönlümüze alarak Mekke-i Mükerreme'ye yürüyeceğiz ve Allah'ın Resulü ile ganimetleneceğiz. Rabbim bizleri buna muvaffak eylesin. Umremizi kabul eylesin. Rabbim Peygamberimizin tam izinden gidebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.